Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 7. sınıf Türkçe dersi anlatım bozukluğu konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Soru 1. Yukarıdaki kaç numaralı cümlenin anlatım bozukluğu yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Cümle 1. Giderken romanlarını da yanında götürdü. Sevgili öğrenciler, bir insan giderken romanlarını götürmüşse o romanları zaten yanına almış demektir. Yani o romanlar zaten yanında gitmiştir. Yanında kelimesi gereksizdir. Değerli öğrenci arkadaşlar, adam giderken romanlarını nerede götürecek? Tabii ki yanında götürecek. Bu nedenle giderken romanlarını da götürdü ifadesinde romanları yanında götürdüğü anlamı vardır. Bu nedenle yanında kelimesi gereksizdir. Yay ayraç içinde verilen açıklama doğrudur. 1 numaralı cümlede gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cümle 2, genç doktora dönerek gösterdiği ilgi için teşekkür etti. Bu cümlede anlam belirsizliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cümlenin şu haliyle birden fazla anlama geldiğini söyleyebilirim. Şimdi teşekkür etti yüklem. Teşekkür eden kim? O arkadaşlar. O kime teşekkür etti? Genç doktora teşekkür etti. Bizim doktorumuz gençmiş. Genç doktora bir başka biri teşekkür etmiş. Yani bizim doktor yaşlı değilmiş, genç bir doktormuş. Genç bir doktora o teşekkür etmiş. Sevgili öğrenciler, bu cümlede bir de gencin birinin doktora dönerek gösterdiği ilgi için teşekkür ettiğini anlıyorum. Evet, gencin biri doktora dönmüş, gösterdiği ilgi için gencin biri doktora teşekkür etmiş. Açıklamamda da ifade ettiğim gibi siz de dinlediğiniz cümlemizde iki tane anlam var. Yani bu cümleyi kuran kişi neyi anlatmak istiyor tam olarak belirlenmemiş. Net bir anlatım yok. Anlam belirsizliği var. Burada genç doktora, yaşlı olmayan doktora bir başkası mı teşekkür etmiş yoksa gencin biri doktora mı teşekkür etmiş? Cümleden iki tane anlam çıktığı için anlam belirsizliği vardır. Hocam anlam belirsizliğini nasıl kaldıracağız? Genç kelimesinden sonra virgül işareti getireceğiz. Genç doktora dönerek gösterdiği ilgi için teşekkür etti. Teşekkür etti yüklem arkadaşlar. Teşekkür eden kim? Genç. Genç bu durumda işi yapan kişi oluyor. Yani özne oluyor. Şu anda anlam 1'e indi arkadaşlar ve anlam belirsizliği ortadan kalktı. Evet, A ve B'deki cümlelerde anlatım bozukluğunun açıklaması doğru verilmiştir. 3. Ceketsiz dışarıya çıkan genç çok üşümüştü. Bu cümlede ceketsiz kelimesiyle anlatılmak istenen dışarının ceketinin olması ya da olmaması değildir. Ne yani şimdi ceketli dışarı, ceketsiz dışarı mı var? Burada bu cümlede anlatılmak istenen şey gencin dışarıya ceketsiz çıkmasıdır. Bu nedenle ceketsiz kelimesi dışarıya kelimesinden sonraya gelecek. Dışarıya ceketsiz çıkan genç çok üşümüştü.
Kelimenin yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğunu düzelttik. Açıklamada anlamca çelişen sözcüklerin kullanılması diyor. Evet, 3 numaralı cümlede yay ayraç içinde verilen anlatım bozukluğu yanlış verilmiş arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 4'e bakalım. Her su alan yerde yaşam olmaz. Bu cümlede sözcüğün yani kelimenin yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Her belgesiz sıfatı ile burada anlatılmak istenen su değildir arkadaşlar, yerdir. Her kelimesini olan kelimesinden sonraya getireceğim. Su alan her yerde yaşam olmaz. Evet, anlatım bozukluğunu düzelttik. 4 numaralı cümlede yay ayraç içinde verilen açıklama yine doğru verilmiş arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun nedeni doğru yazılmış. Cevabımız Ceyhan. İkinci soruda davetiye görseli var. Davetiye Sayın Veli diye başlıyor. Okulumuzda 28.06.2011 yılında düzenleyecek olduğumuz yıl sonu gösterisinde sizi de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. 8. sınıf öğrencileri. Şimdi de sorumuzu okuyalım. Bu davetiyedeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir? Şimdi 28.06.2011 ifadesine bakalım. 28 gün ifade eden bir sayıdır arkadaşlar. 6 ay ifade eden bir sayıdır. 2011 ise yıl ifade eden bir sayıdır. Bir ifadenin tarih olabilmesi için gün, ay ve yıl gösteren sayıların bir arada olması gerekir. Evet, gün, ay ve yıl gösteren sayıların bir arada olması gerekir. 28 gün ifade eden bir sayı demiştim. 6 ay ifade eden bir sayı demiştim. 2011 ise yıl ifade eden bir sayı demiştim. Bu davetiyede ise gün, ay ve yılı gösteren sayılar bir arada bulunduğu için yılın da ifadesi yanlış kullanılmıştır. Gün, ay ve yılı gösteren sayılar bir arada varsa az önce söylemiştim zaten, cümlenin içinde geçmişti. Tarih kelimesini kullanacağız. Okulumuzda 28.06.2011 tarihinde düzenleyecek olduğumuz yıl sonu gösterisinde sizi de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Demek ki gün, ay ve yılı gösteren sayılar bir arada olunca orada tarih var. Hocam yıl nedir? Arkadaşlar sadece 2011 deseydi şöyle diyelim. Okulumuzda 2011 yılında düzenleyecek olduğumuz, evet, sadece 2011 olsaydı sayı olarak bu durumda tabii ki 2011 neyi ifade ediyor? Yılı ifade ediyor. Bu durumda anlatım bozukluğu olmazdı. Tabii ki işin içine gün ve ay girince arkadaşlar ne oluyor? İfade tarih oluyor. Zaten doğru açıklama C seçeneğinde verilmiş. Yılında sözcüğünün yerine tarihinde sözcüğü getirilerek anlatım bozukluğu giderilebilir. Cevap Ceyhan, yani yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğunu bu davetiyede gördük. Üçüncü soru, cümlede gereksiz sözcük kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Bir cümlede gereksiz sözcük bulunduğunu anlamak için sözcük cümleden çıkarılır.
Bu durumda cümlenin anlam ve anlatımında bir bozulma oluyorsa o sözcük gerekli, olmuyorsa gereksizdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yok? Seçeneklerin üçünde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu hatırlatayım. A'dan başlıyorum. Yaptıklarını arkadaşlarına aleni, açık olarak anlatmaya başladı. Arkadaşlar aleni kelimesinin anlamı zaten açık olarak demektir. Açık, ortada, meydanda anlamlarına gelir. Herkesin içinde yapılan anlamlarına gelir. Özetle aleni kelimesi açık, ortada anlamına gelir. Bu nedenle açık kelimesi gereksizdir arkadaşlar. A'da gereksiz kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Çünkü aleni zaten açık anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi cümleden çıkaralım. Ne yapalım? Yaptıklarını arkadaşlarına aleni olarak anlatmaya başladı. Hocam aleni kelimesini çıkarmak istiyorum. İstediğinizi çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yaptıklarını arkadaşlarına açık olarak anlatmaya başladı. Açık olarak anlatmaya başladıysa aleni olarak anlatmaya başladı demektir. Veya aleni olarak anlatmaya başladıysa açık olarak anlatmaya başladı demektir. Kelimeden bir tanesini cümleden çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzeliyor arkadaşlar. A'da anlamı diğer kelimede bulunan kelimenin gereksiz yere kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Şöyle arkadaşlar aleni kelimesine çarpı atalım. B'ye bakalım. İki kardeşten en küçüğü her zaman daha atılgandı. Bursa iki kardeşten en küçüğü her zaman daha atılgandı. Zaten kardeşler iki taneymiş arkadaşlar. Bir tane olduğu için kardeşler en kelimesine gerek yoktur. En kelimesi burada cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Zaten karşılaştırılan iki kardeş arkadaşlar, üç kardeş değil. Kardeşlerden küçüğü atılgansa diğeri atılgan değil demektir. En kelimesi burada gereksizdir. İki kardeşten küçüğü her zaman daha atılgandı. Demek ki öbür kardeş yani diğer kardeş atılgan değildi. Evet, cümleden bu anlam çıkıyor. En kelimesi burada gereksizdir. En kelimesi aynı zamanda biliyorsunuz. En kelimesi biliyorsunuz miktar zarfı. Üç kardeşten en küçüğü deseydi arkadaşlar o zaman en kelimesi gereksiz olmayacaktı. Yani iki kardeşten biri büyükse otomatikmen diğeri küçüktür. En kelimesi gereksizdir. C'ye bakalım. Kışın en soğuk aylarındandır. Ocak ve Şubat. Şimdi en kelimesi geçti. Hocam burada en kelimesi gereksizdir diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar kış kaç ay? 3 ay. Aralık, Ocak ve Şubat. Bakın kışın en soğuk aylarındandır Ocak ve Şubat diyor. Demek ki Aralık kışın en soğuk aylarından biri değildir. Yani Aralık ayı ile Ocak ve Şubat ayları soğukluk yönünden karşılaştırılmış arkadaşlar. Zaten en miktar zarfı cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Yani C seçeneğinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu yoktur. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar bu cümlede karşılaştırılan durum nedir? Kış aylarından biri olan Aralık ayı ile diğer kış aylarından olan Ocak ve Şubat soğukluk yönünden karşılaştırılmış arkadaşlar.
Karşılaştırma en miktar zarfı ile yapılmış. Yani en kelimesi burada gereksiz değildir. Cevap Ceyhan. D'ye bakalım sevgili öğrenciler. Dün gece uyurken gördüğüm rüyayı tekrar tekrar anlattım. Arkadaşlar rüya zaten uyurken görülür. Uyanıkken rüya görülmez. Uyurken kelimesi gereksizdir. Dün gece gördüğüm rüyayı tekrar tekrar anlattım. Cevabımız Ceyhan. Soru 4. Sanki bütün soruları çözebilecek güçte hissetti. Adeta kendini cümlesindeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir? Arkadaşlar adeta kelimesi zaten hemen hemen sanki anlamlarına gelir. Dolayısıyla bu cümlede gereksiz kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Sanki veya adeta kelimelerinden bir tanesini çıkardığınızda anlatım bozukluğu düzelmiş olur. Sanki bütün soruları çözebilecek güçte hissetti kendini veya bütün soruları çözebilecek güçte hissetti adeta kendini. İstediğiniz kelimeden bir tanesini çıkarın ve anlatım bozukluğunu düzeltin. C seçeneğinde adeta sözcüğünü cümleden çıkartarak anlatım bozukluğunu giderebilirsiniz diyor. Doğrudur arkadaşlar. Adeta kelimesini cümleden çıkardığımızda anlatım bozukluğu düzeliyor. Tekrar okuyalım. Sanki bütün soruları çözebilecek güçte hissetti kendini. Hemen hemen bütün soruları çözebilecek güçte hissetmiş kendini. Maşallah. Soru 5. Konunun görsellerle anlatılması daha çok öğrencilerin konuyu anlamasını sağladı. Cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi, nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bu cümlede daha çok söz grubu yanlış yerde kullanılmış arkadaşlar. Kelimenin yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Sevgili öğrenciler, daha çok kelimesiyle burada anlatılmak istenen öğrencilerin sayıları değildir. Daha çok kelimesiyle burada anlatılmak istenen konunun anlaşılma derecesidir, miktarıdır. Bu nedenle daha çok ifadesi konuyu kelimesinden sonraya gelecek. Konunun görsellerle anlatılması öğrencilerin konuyu daha çok anlamasını sağladı. Evet, konuyu ve anlamasını kelimelerin arasına daha çok sözü gelecek ve anlatım bozukluğu giderilecek. Anlatım bozukluğunun sebebi neydi? Sözcüğün yani kelimenin yanlış yerde kullanılması. Cevabımız Denizli. Sevgili öğrenciler, daha çok kelime grubunu anlamasını kelimesinden sonra da getirebilirsiniz. Konunun görsellerle anlatılması öğrencilerin konuyu anlamasını daha çok sağladı. Bu şekilde bir düzeltme yine doğru kabul ediliyor. Soru 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyimin yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır? Denizli yaptığı konuşmayla herkesi ağzının içine baktırdı. Ağzının içine baktırmak bir deyimdir. Sözlerini seve seve herkese dinletmek anlamına gelir. Konuşmasını herkese seve seve dinletmiş arkadaşlar. Deyim cümlenin anlamına uygun kullanılmış. C'ye bakalım. Kardeşinin düştüğünü görünce burnunun direği sızladı. Burnunun direği sızlamak bir deyimdir ve çok üzülmek anlamına gelir. Kardeşinin yere düştüğünü görünce çok üzülmüş. Yine deyim cümlenin anlamına uygun kullanılmış. Bursa sınavda hata yapmamak için gözünü hep dört açardı.
Gözünü dört açmak bir deyimdir. Aldanmamak, yanılmamak için çok uyanık olmak anlamına gelir. Sınavda hata yapmamak için, yani yanılmamak için gözünü dört açmış. B seçeneğindeki deyim yine cümlenin anlamına uygun kullanılmış. Demek ki cevap Adana. Kedinin kurtulacağı haberini duyunca sevinçten dizlerinin bağı çözüldü. Dizlerinin bağı çözülmek bir deyimdir. Korkudan, evet, korkudan ayakta duramayacak duruma gelmek anlamına gelir. Bir insanın sevinçten dizlerinin bağı çözülmez. Korkudan dizlerinin bağı çözülür. Bu durumda deyim cümlenin anlamına uygun kullanılmadı arkadaşlar. Başka bir deyim getireceğiz. Kedinin kurtulacağı haberini duyunca sevinçten etekleri zil çaldı. Etekleri zil çalmak deyimin anlamı çok sevinmektir. Sevinç kelimesi de cümlede geçtiğine göre deyimimiz cümlenin anlamına uygun kullanılmış oluyor. Evet, A seçeneğinde deyimin yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. 7. soru, cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Orman Genel Müdürlüğü'nün başlattığı 81 ilde gerçekleştirilecek olan Gelecek İçin Fidan Ekme kampanyası için başvurular başladı. Sevgili öğrenciler, fidan ekilmez, fidan dikilir, tohum ekilir. Evet, burada bu ifadede gelecek için fidan ekme ifadesinde yanlış kelime kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Cevabımız Adana. Düzeltelim cümleyi. Gelecek için fidan dikme kampanyası için başvurular başlamış. Evet, cevap Adana. 8 numaralı soru, cümledeki anlatım bozukluğunu düzeltmek için numaralanmış sözcüklerden hangisinden sonra virgül kullanılmalıdır? Demek ki yukarıda anlam belirsizliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu var. Yayla yürüyüşü ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır arkadaşlar. İsim tamlamalarının arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Dolayısıyla yayla kelimesinden sonra virgül işareti getirilmeyecek. Yine yayla yürüyüşü yapardı ifadesinde de bir anlatım bozukluğu yoktur arkadaşlar. Yani yürüyüşü kelimesinden sonra virgül işaretini getirmemize gerek yok. Zaten yayla yürüyüşü yapardı ifadesinde bir anlam var. Adamın biri yayla yürüyüşü yapıyormuş. Anlam net, yani açık. 1 ve 2 numaralı kelimelerden sonra virgül işareti gelmeyecek. Yayla yürüyüşü yapardı genç ruhunu. Arkadaşlar, genç ruhu ifadesi nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani burada kişinin ruhu gençmiş. Genç kelimesiyle ruh mu anlatılmak isteniyor, yoksa yayla yürüyüşü yapan kişinin genç olduğu mu anlatılmak isteniyor? Yani anlam belirsiz, iki tane anlam var. İşte bu anlam belirsizliğini gidermek için genç kelimesinden sonra virgül işareti getirilecek ve anlatım bozukluğu düzeltilecek. Yayla yürüyüşü yapardı genç. Ruhunu zenginleştirmek ve yaşamını anlamlı kılmak için yayla yürüyüşü yapan kim arkadaşlar? Genç, genç. Genç kelimesinden sonra virgül işareti getirilip anlatım bozukluğu düzeltilmiş olacak. Cevabımız Ceyhan. Tekrar edelim arkadaşlar. Genç ruh ifadesinde şu an bir anlam belirsizliği var.
Burada anlatılmak istenen şey ruhun genç olması mı yoksa yayla yürüyüşü yapan kişinin genç biri olması mı? Anlam belirsiz. Anlam belirsizliğini gidermek için genç kelimesinden sonra virgül işareti getirdik. Evet, gencin biri yayla yürüyüşü yapıyormuş ve ruhunu zenginleştiriyormuş. Ve ifade edilen anlamı tek anlama indirdik arkadaşlar. Anlatım bozukluğunu giderdik. Genç kelimesinden sonra virgül işareti getirilecek. Cevap Ceyhan. Sevgili öğrenciler, videomun sonuna geldim. Sol üst köşede anlatım bozukluğu oynatma listesi, sağ üst köşede ise 7. sınıf denemelerinin olduğu oynatma listesi var. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.